Ya diyorlar kardeşim sen nasıl mason olursun? Hem de üstad mason, Meşrik-i Azam. Ben talep etmedim.
Tabii.
Masonlar kendileri beni Meşrik-i Azam ilan ettiler.
Evet.
Yani ben yemin törenine falan katılmadım. Ama onlar biz senin bilgini, derinliğini değerlendirdik. Seni Üstad Mason, Meşrik-i Azam ilan ediyoruz dediler. E ben de teşekkür ettim. İltifat kabul ediyorum inşallah. E, verdikleri madalyaları, madalyonları göstereceğim. Kardeşim diyorlar, bazı kardeşim dar düşünüyorlar tabii. Çok çok dar düşünüyorlar. O zaman diyorlar işte kiliseye girmek için Hristiyan olmak lazım. Ya kardeşim kilise açık, herkes istediği gibi girer ama sen mesela kulüp var İstanbul'da. Herkes giremez, üye olanlar girer.
Evet.
Eğer orada tebliğ yapmak istiyorsan üye olursun, ondan sonra girersin. Masonluk içerisinde de eğer tebliğ yapmak istiyorsan, İslam'ı anlatmak istiyorsan üye olman lazım.
Evet.
Üye olmayan giremez. Ayrıca üye olsan da e, konferans verme, orada irşat faaliyetlerinde bulunma imkanı olmaz.
Tabii.
Üstad mason olman lazım. otuz üç dereceli olman lazım. Meşrik-i Azam olman lazım. E ben Meşrik-i Azam Üstad mason olduğuma göre istediğim gibi orada tebliğ yapabilecek konuma geldim.
Tabii.
Şu an Amerika'da olsun, Rusya'da olsun, Çin'de, Hindistan'da, İngiltere'de bütün mason localarında <clears throat> sohbet etmek, ders vermek iznine sahibim.
Maşallah. Evet.
Hatta burada İtalyan mason locası, siz dediler eğer isterseniz burada localar hissedecek şekilde de size izin verebiliriz dediler. Benim öyle bir talebim olmadığı için teşekkür edip reddettim. Ama üstad masonluk tebliğ için yeterli.
Tabii.
Her yerde. İran'daki mason localarında da, Afganistan'daki localarda, Irak'taki localarda, Suriye'deki localarda, her yerde özgürce, rahatça, özellikle Fas, Tunus ve Cezayir'deki büyük localarda istediğimiz gibi tebliğ yapma imkanına sahibiz şu an.
Amerikan ordusunda da en stratejik yerlerinde tebliğ yapabiliyoruz. İslam'ı anlatabiliyoruz, Kur'an'ı anlatabiliyoruz. Darwinizmi, materyalizmi geçersizliğini anlatabiliyoruz. O yönden önemli. Yani o mantık yanlış. Arkadaşların söylediği mantık yanlış. Yani kiliseye girmek için Hristiyan olmak lazım. Çok mantıksız. Çünkü mason olunca sen inancını değiştirmiyorsun ki. Ama Hristiyan olursan inancını değiştirmiş olursun.
Tabii ki.
Orada o kulübe üye olmuş oluyorsun. Üstad mason olduğunda da tebliğ yapma, konferans verme, orada her türlü ilmi çalışmada önder olma yetkisine sahip oluyorsun. E bu önemli bir imkan. Bunu anlamazlıktan gelmenin bir alemi yok. Onunla onun arasında çok büyük fark var. Mesela sinagogda, e, sinagoga girmek için Musevi olmak mı gerekir mantığıyla yaklaşamayız. Sinagoga girebilirsin istersen. Ama masonluk dünyayı yöneten dev bir kurum. Bütün dünyaya hakim. İran masonluğu mesela çok güçlü. Hindistan masonluğu çok güçlü. Suriye masonluğu çok güçlü. E, Türkiye'de de çok güçlüdür masonluk. E, dolayısıyla dünyayı yöneten büyük bir yapılanmanın içinde tebliğ yapabilmek, İslam'ı yayabilmek hayati bir konudur. Ateizmin yayılmasını bekleyecek halimiz yok. Tabii ki orada İslam'ın yayılmasını istiyoruz. Kur'an'ın anlaşılmasını istiyoruz. Gerçek İslam'ın anlaşılmasını istiyoruz ve başarılı oluyor. Çok etkili oluyor. Hakikaten birçok mason kulübünde, birçok mason derneğinde çok güzel faaliyetlerimiz oldu. İmanı, Kur'an'ı anlatan. Allah'a hamdolsun, elhamdülillah.